Selamlar. Bugün sizlerle beraber A Age of History ikide yani A O iki'de e, Gürcistan serisini yapacağız. Ama Gürcistan serimiz şöyle olacak. Bir Türk devleti olacak. Yani cari bir Türk devleti. Evet, yani Türk devleti ya oynayacağız. Oyuncunda çok güzel bir senaryo olacak. Emin olun. Bana güvenin yani arkadaşlar, lütfen yani güvenin oğlum, kanalda izlenme yok. Adı uzun video atıyorum izlenmiyor. Short atıyorum beş yüzden fazla izlenmiyor, adı aktifliği ölmüş kanalda. Tamam, şimdi ben bayağı böyle hani diplomasilerimi yapacağım çünkü yanımızda güçlü devletler var. Ee, bakalım şimdi kendime güveniyorum arkadaşlar. Yok edebiliriz. Dünyada bizim olacak. Umarım. Yani amacımız bu arada dünyaya geçme falan değil. Amacım benim. Neydi? Gürcistan'ı tamamen yapmak. Ardından tahtı yerleştirmek. Ve gidip Gürcistan'ı daha da geliştirmek. Böyle mesela gideceğiz. Anne böyle şu gereksiz Tacikistan, Türkmenistan gibi topladaki olan ülkeler değil. Amacımız böyle anne hemen gideceğiz. Şey alacağım böyle ismi Bulgaristan, Yunanistan böyle ülkeleri de alacağım. Şu an Gürcistan'ın iç savaşını yapacağım. Burada e, hikayesini konuşayım şunun. Yani şu neden Gürcistan şu an Türk devleti oldu. Nedenini yani hikaye şekilde anlatayım. E, Gürcistan'la Türkiye arasında bir tane minik bir olay çıkıyor. Ve Gürcistan'da Türk isyancıları oluyor. İsyancılar Türk, Gürcistan'ın bir Türk devleti olmasını istiyor. Türkiye'de bunları öldürmeyeceğini istiyor. Öldürmesini yani Gürcistan. Ardından Gürcistan bunu kabul ediyor. Ve kendisinin ideolojisini değiştiriyor ve Türk devleti oluyor. İdeoloji değil de yani millet değiştiriyor ve Türk oluyor. Böyle. Bizim de hikayemiz şöyle. Bizim amacımız Taftas'ı hücum etmek şöyle. Bu arada çok kötü bir durum oldu. Ermenistan, Azerbaycan. Azerbaycan Ermenistan'a evrildi. Berbat oldu. Sanırım hayatım boyu çok kötü bir şey yaşamadım. Ee, amacımız müttefik bulmak yani Türkiye veya Rusya. Ama büyük ihtimal Türk olacak. Belki İran'ı da alırız. Amacımız Türk, bu Taftas bir Türk devleti durmak. Yani Taftas Türk devleti olacak. İsmimizi değiştireceğiz tabi. Taftas Türk devleti yapacağız ismimizi böyle şekilde. Ardından herkesin bir Türk devleti olduğumuzu anlayacağız. Herkes, bütün Türk devletleri yani bize namını var. Yani böyle güzel bir şey yok anda. Böyle. Şimdi Azerbaycan'ımızı almalıyız hocam. Şimdi biz Türk tahtası biz. Yani bu tamamen bir işlem değil. Bu işlem değil. Bu adı ülkeyi kendimiz yapıyoruz ve bu ülke artık bir birlik olacak. Yani Gürcistan, Azerbaycan Birliği Ermenistan'ın işgal için yapılmıştı. Yani böyle. Anladınız mı ihtimal? Yani bu işgal değil. Bu birleşmek amacımız. Şimdi.
Oo, on beş bin ordu ne amına? <laughs> Küfür etmek istemiyorum. Alayım hocam. Gerektiği yerde diyor. Şimdi on dokuz bin orduyla şu ıı, geri zekalı sert orduya dalacağım. Hocam o ne ordu? On üç bin orduyu Azerbaycan nereden çıkartıyor artık? Ben çıkartamıyorum şu an Azerbaycan'da oynayacağım. Kendim bayağı oynuyorum o içi. Yani avucu seviyorum hocam, iyidir. Her modda oynarım arkadaşlar. altı tane avuç modum var. Bir de eğlenceyle modu şu anki. Tabi ben bunu biraz değiştirdim. Avuç'un normali. Orada tutursa şunu kendim bir mod yaptım. Çıkartmayı bilmiyorum. Nasıl mod yapacağım lan bunu? Yaptım ama nasıl paylaşacağım bilmiyorum. Paylaşabilsem güzel bir mod olacaktı. Ee, mesela sonra Meta modu var. O için Meta modu. Panthers. Bir tane olmalıydı. Hangisi? Ha, Blood Avrupa, bir de Blood World. Blood World'da buraları ben şu an kadar farkını hiçbir zaman size söylememiştim. Hiç doğal söylemedi. Blood Avrupa'da milletler böyle daha fazla sahip. Mesela normalde Azerbaycan tarafına sahip ise Blood Avrupa'da şöyle direkt Karamancan'ın dosyaya fazla. Yani çok oğlum bir tane şu an Karabağ bile yani neydi çok fazla oluyor. Onun için de çok güzel bir mod. Blood World'da ise aynı, sadece meteorlar mesela nükleer bomba içiniyor Blood Avrupa'da, o var mesela. Ama sınırlar aynı normal uçuyor gibi. O yüzden ben size tavsiyem bence ağaç modu yükleyecekseniz Meta modu için çok iyi bir mod. Çok fazla senaryo var. Ben senaryo modları seviyorum. Bana oynanış değil. Hocam senaryo. Çok güzel senaryolar var. Onu tavsiye ediyorum. Counter zaten demeyeceğim. Zaten biliyorsunuzdur niye tavsiye ettiğimi. Ekstra olarak da bir tane daha mod olmalı diyorum. Onun ismi ne? Blood ıı, adı neydi lan? Diyeceğim Soğut Engine bilgisayarınız varsa çok iyi bir mod. Tabii bilgisayar değil mi diye bilmiyorum. Öyle. Tamam. Devam edelim. Amacımız söyledim. Şimdi şu toprakları da alalım. Bitsin. Ben şöyle rahat diyeyim. Şimdi devam edelim. Ve hızlıca ne kadar toprağı aldım. Bunlar bizim toprağımız. Artık bir şurada devlet kurmam amaç. Bu arada gelecek bölümler büyük ihtimal gelecek bölümlerde büyük ihtimal şöyle yapacağım. Mesela gideceğim Bulgaristan'ı işgal edeceğim. Artık böyle girişmemiz lazım. Orada isterim de hocam şunu yapayım da.
Nasıl güçlendirmeyi yoksa ülkede öyle bir insan çıkar ki insan dolduramayacağım. Oğlum ama eksi değil lan. Bu ne arkadaş? Devlet değil. Sadece devlet yönetmiyoruz arkadaşlar. Yani dünyanın yönetiyoruz oğlum, bu ne eksi? Gelirimiz de az zaten. Gelirleri artıralım. Eksini de artırsın. Sadece Birleşmiş Milletler Teşkilatı çıktı arkadaşlar. Bu ne? B M T oldu. Allah'tan oyunun NATO yok lan. Allah'tan oyunda Azerbaycan'da çünkü müttefik değil. Müttefik olsalar ben naneyi yemiştim şu an. Hem böyle bir ülke yoktu. Oğlum bu size bir tane nefret etme anımı söyleyeyim mi? Bir kere Azerbaycan oynuyordum. Ermenistan'a Karabağ saldırışım geldi. Oyun için hiçbir yerinde çocuk Karabağ Azerbaycan değil. Tam böyle arkadaşlar. Ben dalıyorum Ermenistan'a, bir de bakıyorum Rusya bana dalıyor. Ya what? Bakıyorum bile Belarus'la savaştayım. Tacikistan, Ermenistan, Karabağ. Diyorum ben nanayı yedim hocam. Müttefik orada galiba Türkiye var. Yani yok oluyoruz hocam. Öyle söyleyeyim. Onun için de ben oyundan şeyi kaldırdım. Anne Belarus, Rusya, Tacikistan, Ermenistan falan bu müttefikliği kaldırdım. Yani yoksa ben Ermenistan nasıl işler dedim ama direkt Gürcistan'a mı yürüyeyim? Gürcistan yürüyüşü direkt. İstanbul direkt Gürcistan hocam. Öyle de sınırlar leş duruyor. Nahçıvan'ı birleştiremiyoruz. Yani berbat bir sınır oluyor. Öyle. Şimdi aldım şu toprakları da oğlum, on beş ordu ne ya? Rezillik arkadaşlar, bu ne? Ya yapma be oğlum, niye böyle oluyor? O, o işte en sevmediğim şeyler yani. O anne taşı ordular bizden. Thunder'ı önce tavsiye edilmişti. Thunder'da öyle bir şey yok. Şu ah şunu da alayım. Artık Azerbaycan <laughs> Ermenistan şöyle işte hani bu ne? Şunu dağıtayım. Bu ne lan? What the? Normalde tam tersi olmalıydı. Azerbaycan, Azerbaycan Ermenistan bizim olmalıydı. Bu ne lan? Bu arada Türkçe'de aram leş lan. İran'la güzel de şeyle aram leş. Senin nedeni de şu, Azerbaycan'la dost Türkiye. Azerbaycan'ı alınca da onlar da benden küsüyor arkadaşlar. Oyun başına artı beş on. Şu an eksi altmış bir lan. Tırtışı şu an. Doğru. Gelecek olacak. Evet, editliyorum. Gelecekten geldiğimi size söyledim. Hayır. Olamaz, olamaz, ne olduğunu biliyorum. Hayır. Numarasını boş verin. Ben çevirime atıyorum. Ee, siz videonu izlediğinizde büyük ihtimal tabat fotoğrafında ben bayrağı ya Gürcistan yapacağım ya da normale ya da düzelteceğim kendim. Böyle bayrak. Hmm, belki şu an yapmadım, bilemiyorum. Ama büyük ihtimal yaparım, çok güzel olur. Çünkü bayrağı çok tatlı olur.
Demokrasi götürelim hadi. Hadi yiğitlerim, demokrasi. Çok güzel ya. Yani işte modlu mu diyorsunuz? Demokrasi oluyor arkadaşlar. Zaten olur niye demokrasi? Çok güzel, çok güzel. Şimdi son bir sefer yapmak istiyorum. O da Kürdistan. Bana çerez diyebilirim. Mal, gerizekalı diyebilirsiniz yani. Normal çünkü normal. Mesela şu an Türkmenistan'da. Benim gibi zeki bin I Q adamlar Kürdistan'a alıyor. Böyle başına simle edelim. Hızlı hızlı asimle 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 bin kere asimle edelim. Yeni video. <laughs> Dı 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 dı. Tamam, şimdi ben bir üç board toplayıp Kürdistan alacağım. Çodu Kürdistan. O ne savaştı lan? Çok kısa sürdü hocam. İran Türk olmadı hocam. Yani İran'ın çok çok güzel olur. Çünkü İran güçlü. Türkçe aramlarla leş. Şurada biraz düzelmiş yani. İran'la umarım aram iyileşir. Bilmiyorum. Amacımız şöyle İran'dan ben şöyle bir askeri izin alayım. Geçmek istiyorum. Bizim güzel topraklarım ama Kürdistan böyle. Şu toprak almış. Güzel yetişmiş hocam. Yetişmiş. Şimdi Allah ne verdiyse de olacak arkadaşlar. Hadi yiğitlerim. Bir toprak o, hocam çünkü zaten burası bizim ülke. Oo, Irak var. Sıkıntılı hocam. Hocam sıkıntı var. Oğlum açmayacağım orada. Sonra başıma bela olacak. Olmasın öyle şey. Büyük ihtimal Irak yüzünden tablet etmedi. Ee, Irak savaşa girdi lan. Onu da kadar. What the? Ne? Aş bu arada çok güzel durdu lan şu sınırlar. Bana savaşta değiliz, yanlış anlamayın. Var bütün tabletten içerisinde söylediğimi unuttum lan, tabletten çıkacağım hep diyordum. Anladınız şu an. Gördünüz çünkü. Çok iyi, çok iyi. Hadi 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 resim resim. Bitti galiba. Evet, resimlerimiz de bittiğine göre çok güzel bir devlet gördüğünüz gibi. İsmimiz de gelen bölümde değişiriz. Tamam bana ne oğlum, bitti de bitti. İttifak da oluruz birazdan bundan. O zaman izlediğiniz için bayağı görüşebiliriz. Türkler aramızda gelişmemiş hiç Rusya'da geliş. Şimdi Türkmenistan müttefik olabilirim ama gerek yok. Ben de Türkmenistan. Ben onları alacağım. O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. <laughs> İzlediğiniz için videoya çok teşekkür ederim. Şöyle bakayım. Her şey tamam. Asim dedim şunu. Edeyim. Etsene. Ettim Allah'ım sonunda. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Güle güle.